Selamlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tritype nedir, ne değildir, nasıl çalışır ve genel Tritype'lar hakkında açıklama yapacağım. Giriş videosu olacaktır. Tritype'ları bilmeyen insanlar için veya bilip de pek fazla nasıl çalıştığını anlamamış insanlar için olacaktır. Ne zamandır kanala video gelmiyor ve biraz video çekme alışkanlığım da gitti. O yüzden konuşurken takılırsam vesaire kusura bakmayın. Daha çekmediğim ama çekeceğim Enneagram videosunu da izlemenizi tavsiye ederim. Yandan çıktı. Şimdi ilk başta Tritype şöyle bir şey. Enneagram'a yan teori olarak çıkıyor. Ve deniyor ki tek bir Enneagram karakteri tamamen anlamaya yeterli değil. Yan enneagramlarla vesaire bunu destekleyelim diyorlar. Nasıl? Aslında her enneagram sizin içinizde belli seviyelerde var olur. Mesela örnek veriyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İnsanın içinde 4 yani fi'ye denk gelen içsel duygu gibi işlev gören 4 olabilir veya çok fazla körelmiş de olabilir. Bu sizin eğer ana özellik olarak daha baskın bir şekilde 4'ü kullanıyorsanız Enneagram 4'sünüzdür. Ama bu sizin ana baskın özelliğiniz olmasa bile içsel duygu gibi fi'ye sahipseniz veya kullanıyorsanız yanda da bulunabiliyor. Kendi içinizde bulunabiliyor. Tritype aslında baskın olmayan ama yardımcı enneagramlarınızı göstermenize yarıyor. MFT fonksiyonlar gibi. Kendinizi enneagramlarda da MFT fonksiyon gibi anlamanızı sağlıyor. Her enneagram insanların içinde olabilir dedim. Veya insanlar yeri geldiği zaman gözlemleyebilir, tedirgin olabilir, hayata katılmacı bir tutum sergileyebilir, hırslanabilir vesaire. Ya da idealist gibi de davranabilir yeri. Ama bu baskın işlevi olması ayrı, baskın davranması ayrı. Çok nadir bir şekilde olması ayrı. Yani belli durumlar ve koşullar altında. Örnek veriyorum 9 eğer size baskınsa ama yan işlevler mesela INTJ'de nedir? T, N, F, özür dilerim kafam karıştı sıcak ya. N, T, F, S şeklindedir. Mesela ana fonksiyonu bu Enneagram'da enneagramınız bu diyelim. Tamam, 5 ve 6. Sonrasında diğeri ise 8 ve 9. Sonrasında diğeri de 4 ve 3 diyelim. Alakasız oldu ama. Şimdi ilk fonksiyonunuz daha rahat ve baskın şekilde kullandığınız için o gibi düşünün diye diyorum. Tam böyle olduğu için demiyorum.
Nasıl MFD'de fonksiyonlar kendi içlerinde belli kombinasyonlar yapıp farklı etkilere sahip oluyorsa, örnek veriyorum, NF ile NT arasında çok bir fark varsa, INFJ ile eğer INTJ'nin, bunların arasında 5 ile 8'in yan yana olması da çok büyük farklılıklar gösterecektir. Şimdi Tritype testi yapmadıysanız testi yapmanızı tavsiye ediyorum. Aşağıda linkini vereceğim ama kendiniz de bulabilirsiniz. Basit bir şey. Ama testi daha iyi çıkıyor. Şimdi temel anlatmak istediğim konsept. 5 ve 6'sınız. Bu sizin korku yöneliminiz. Yani hayata karşı demek ki bir korkunuz var, bir tedirginliğiniz var, bir şeyiniz var. Yani akıl kulvarındasınız. Anan odak. Sonra bir şey yapma isteği veya bedensel dediğimiz kısım nedir? 8, 9 ve 1'dir. Sonra 5, 6 ve 7'dir korku. Utanç kulvarı ise 2, 3, 4'tür. Bunların her birinden, yani utancınız ne? Bedeniniz nasıl işliyor? Hayır, nelerden korkuyorsunuz veya korkunuz ne kadar baskın değil? Veya bedeniniz nasıl işliyor gibisine sıralama yapıyor. Eğer utancınız en fazlaysa ve utanç kategorisinde 3'e sahipseniz başla. Sonra korkularınız ağır geliyorsa 5. Sonra bir şey yapma isteği veya bedensel hareket etme biçiminiz geliyorsa 8 ya da 9, fark etmez. Bu sizin kişiliğinize göre belirleniyor. Buradaki şey asıl hayata karşı nasıl bir duruş sergilediğiniz. Baskın olan özellik mesela 3 ve 4 ana odağınız diyelim, ana enegramınız. Sürekli 3 utanç kulvarındasınız ama hayata bazen de mesela korkularınız oluyor. Nasıl korkular taşıyorsunuz? İçinizde ana odağınız korku olmasa da, utanç olsa da ne korkuları taşıyorsunuz? Örnek veriyorum, 3, 7 olan biri hayatı deneyimleyip bir de hayatta bir şeyler elde edememekten veya geri düşmekten vesaire korkarken bir de deneyimlememekten de utanç duyarken bir de geri deneyimlememekten, bayağı sıcak geldi şu an vantilatörü vesaire kapattığım için, deneyimlememekten korkar. 8 ise bunu hırsla vesaire destekler veya 1 ile şey yapar ama 1 ile 7 zıt kutuplardır. Genelde yan yana gelmezler 1 ile 7. Birbirlerine zıt olan enegramlar da vardır. Sonra 8 ile 2 gibi birbirine zıt olan, sonra 7 ile 1 gibi birbirine zıt olan enneagramlar da vardır. Bunlar birbirine geldi mi birbirini iter gibi, yani belli çatışmalara yol açar, daha sıkıntılı karakter tipleridir. Şimdi anlatmak gerekirse bir probleminiz var diyelim. 584. Ne demektir 584? INTJ çıktı mesela. Bu INTJ türü Enneagram'da bu da 5 olsa da diğer INTJ'lerden ayrılıyor. Tritype zaten buna yarıyor. Fonksiyon gibi kendi sıralamanızı buluyorsunuz. Şimdi buradan güzel bir karakter çıkmadı. Onun yerine 583 yazacağım. Bu Breaking Bad'den karakteri bilirsiniz. Walter White. Nedir? Adam gözlemci. Yani ne yapılıp etmemesi veya korkuyla hareket eden, mantıksal bir şekilde hareket eden bir tip. Ama baktığınız zaman dizide 8 gibi de hareket ediyor. Ana odağı korkuyla hareket etme olsa da 8 kadar öfkeli ve saldırgan tutumlar da sergiliyor. 8'in yakınlığı veya uzaklığı eğer bu 583 değil 538 olsaydı daha farklı bir varyasyon olurdu. Bu da ne olurdu? Baktığınız zaman Walter White'a göre daha az saldırgan, daha pasif bir tutum sergileyen Bill Gates'i görüyoruz. Nasıl oluyor bu? Örnek veriyorum, beden tipiniz ne kadar yakınlaşırsa o kadar da etkili oluyor. Burada 3'ün de Walter White'de etkili olduğunu söylesek de ne 5 kadar etkili ne 8 kadar etkili. Saldırgan tutumu asıl önemli olan noktası orada. Şimdi başka karakterden bakacak olursak mesela bununla bunun arasındaki fark nedir? Tabii kişilik tipleri arasındaki farklılık da var da. Bu 5 ile 3'ün kombinasyonuna daha odak. 5 ile 3'ün kombinasyonu neler getiriyor? Onu diyelim. 358 miydi? Tritype. Buradan sıra Tritype'larınızı açıklamalarına da vesaire bakabilirsiniz. Buradan hemen hızlıca Türkçe dilini çeviriyorum. Biraz daha Bill Gates açıkçası en bilgili görünmeye odaklanmış, yani 5 ile 3 kombinasyona daha yakın. Şey ise Walter White ise bağımsız, en stratejik planlar üretebilen. Eğer böyle dizi izlediyseniz mesela gidip de adamların mekanını nasıl stratejik bir planla patlattığını vesaire görmüşsünüzdür. Yani belli enneagramlar birbirlerine yan yana geldiği zaman fonksiyonlar gibi farklı özellikler çıkarıyor. O yüzden de Tritype'lar aslında INTJ'leri de birbirinden ayırıyor, diğer karakter tipleri de birbirinden ayırıyor. Örnek veriyorum, 513 olan bir INTJ bir 583 ile arasında çok farklılıklar vardır. Bir 513 1 zaten daha çok insan odaklıyken ve düzeltme uğrunayken 8 biraz daha pragmatisttir. Burada 1 ile 5 kombinasyonun daha yakın olduğunu, diğer üçün de etkili eleman olsa da kombinasyonların daha yakın olduğunu görüyoruz. Yani buradaki asıl mesele nasıl kişilik tiplerinde NTJ, NTS ise mesela bu fonksiyonların dizilişi NTJ yapıyorsa, NTFS ise bu da INTJ yapıyorsa, bunların arasındaki diziliş farkı kişilik tipini değiştiriyorsa Tritype'da da fonksiyonlarda olduğu gibi diziliş şekli de değiştiriyor. Ama kendi içlerinde ailesi dediğimiz, yani şöyle bir şey var. Tritype dediğimiz zaman şöyle şuradan bir girelim bir bakalım. 27 tane Tritype ailesi denilen yer var. Birçok bunlar kendi içinde ayrılıyor. Gördüğünüz gibi ikiler var, birler var. Böyle ayrılıyor. 27 tane şey var. Tür var. Tür dediğim mesela 583 nasıl bir şeydir? 5, 5, 8 ve 3'ün kombinasyonlarından oluşur. Sonra 5, 1, 13 yani 5, 1 ile 3'ün kombinasyonlarından oluşur. Sonra 6, 8, 4, 8 ile 4'ün olasılıklarından oluşur. Ve bunlar da mesela 4 ana, 6 yedek, 8, 468 olabilir. Veya 6 başta, sonra 4 burada, 8 burada olabilir. Neye öncelik verdiği değişebilir. Ama 6 ile 8'in tutumları birbirine denktir. Ama burada 6 ile 8'in kombosu daha güçlü demek, 4 biraz daha destekçi kalıyor demek. Bunlar birbirlerini komboluyor. Nasıl mesela kişilik tiplerinde looplar oluyorsa vesaire. Loop derken birbirlerine etkileşime giriyorlar ya, buradan da oluyor. Demek istediğim 684 bir gruptur ve bu grup içinde de mesela kendi içlerinde ayrılıyorlar. 4, 6, 8 diye ayrılabilir veya 4, 8, 486 diye ayrılabilir. 486'ya mesela bir bakalım. Yani değişik, buradan karakterler vesaire çıkıyor da neye odak olduğu olmadığı değişiyor. Tüm şeylere bakarsınız, size buraya atacağım. İngilizceniz yoksa çevirerek bakabilir, testten de yapıp bakabilirsiniz. Sıra olarak aslında Tritype dediğimiz şey Enneagram'a yardımcı olarak koyulmuş bir testtir, teoridir. İşte her enneagramdan sadece 5 ve 6 değil, 5 ve 6'lar nasıl kendi içinde ayrılıyor? Enneagram subtypes'larda var da Tritype de çok iyi. Mesela bedensel olarak 9 mu davranıyor? 1 mi davranıyor? 2 mi davranıyor? Veya utancı mı daha büyük, öfkesi mi daha büyük? Mesela 5 ve 6 olup da utancından daha büyük öfkesi olabilir. Veya utancı daha fazla olan bir korku duyusuna sahip olabilir. Mesela 5 ve 84 Daha öfkeye odaklıyken, korku ana oda, öfkede yardımcısıyken, utancı biraz daha azken baya. 548 daha korkulu ve utançla destekleyen bir şekilde. Yani sadece korku enegramınız var diye 5, 6, 7'desiniz diye hiç öfkeniz veya utancınız olmayacak diye bir şey yok. Zaten öfkesi tamamen sıfır olan insan da yoktur. Veya utancı da sıfır olan insan yoktur. İnsan dediğin illaki bir şeyler yaptığı zaman sebebini görür yani bunun acısını çeker. Şimdi son bir farklılık. Mesela burada 8 olsa da 6 hareketlerine sahip, 4 ile de bunu destekleyen, örnek veriyorum. Frank Castle karakterine baktığımız zaman son incelemede Frank Castle'ı izlediniz mi? Punisher'da. Adam öfkesiyle karısı, çoluğu çocuğu öldürülmüş ve bunun hırsıyla şey yapıyor. Ama adam paranoyak. Her gece kabuslar görüyor. Böyle sürekli sevdiğini kaybetmenin şeyi yerine yaşıyor. Hem ajitasyonunu yaşıyor, hem gerginliğini yaşıyor ve paranoyaklığını yaşıyor. Tekrardan bir şeyler olacakmış gibi geliyor. Elindekini kaybetme riskiyle yaşıyor. Bir de onun travmasıyla hem içsel duygusu hem travma etkisi ve asıl öfke şey olsa da ana odağı olsa da 6 ile 4 ile bu destekleniyor. Demek istediğim şey sadece mesela 8 ile 873 ile 800 şey arasında çok fark var. Mesela 873'ten açalım. Hiç mi düzgün bir karakter yok? Bill Butcher. Ne bu? Mesela öfkesi ana planda, başarma isteği da destekçi ama asıl bu kötü bir örnek oldu. Bu kötü bir örnek oldu. Niye 873 karakter yok? Aslında bilindik bir Tritype. Thomas Shelby. Thomas Shelby de 8. Öbürkü de 8 ve 9'du. Bu da 8 ve 9. Kişilik tipleri farklı, tamam. Ama bunun mesela yönelimi hayata karşı korku ve endişeden ziyade hayattan galip çıkma isteği, fethetme isteği. 8 ile 3'ün, yani 8 en hırslı karakter tipini, bir de 5 adam hayatta daha çok gözlemci. Zaten bunu da anlıyorsun. Paranoyaklıktan vesairesi de olsa da ama asıl şeyi hedef için tepkisizliğine sahip olsa da fethetme hırsını vesaire olduğunu anlıyorsun. Yani 8'ler de kendi işlerinde çok fazla ayrılıyor. Örnek veriyorum 872 diyelim bir de. Mesela Monkey, Luffy. Luffy de 8 ama diğer 8'lere baktığınız zaman eğer enegramların Tritype kullanmazsanız, diğer enegramlarla desteklemezseniz, mesela bu karakter 5 olamaz ama karakter ana 7 değil diye 7'nin özelliklerini taşımayacak değil. Kesinlikle 2 ve 2'yi ana özelliği olmasa bile taşıdığı çok belli bariz. Şimdi gidip de aslında bu da kötü tiplenmiş. Baktığın zaman bunu da yanlış tiplemişler de velev ki diyelim bu 8'di. 7 ve 8 olabilir. İncelemedim ben bu karakteri pek biliyorum da. Yani 8'lerin de kendi işlerinden nasıl ayrılması gerektiğini iyi ayırıyor. Kendinizi ayırmak vesaire istiyorsanız veya diğer kişilikler tipi arasındaki farklılıkları merak ediyorsanız, ben niye INTJ'yim, ben INTJ'yim de diğer INTJ'lere benzemiyorum diyorsanız Tritype da sizi ayırabiliyor. Demek istediğim o. 5 ve 5'lerde mesela 594'te mesela Albert Einstein'de INTJ 5. Çok kafam gitti sıcaktan. Çok sıcak bu aralar. Albert Einstein'da 5, Elon Musk da 5. Ama buradaki farklarınız zaman biri 1, biri 9, biri 4, biri 3. O zaman çok farklı bir kombinasyon oluşuyor. Yani 5'leri de kendi içinde çok iyi ayırıyor, 8'leri de her enegramı çok iyi içinde ayırıyor. Fonksiyonlar gibi farklı şeyler çıkarıyor. Buradan girip de tüm Tritype ailesini öğrenebilirsiniz. Ve Tritype'ınız örnek veriyorum 684 çıktıysa ilk başta orada vereceğim sitede kalp kulvarı, sonra korku ve şey şeklinde yazılıyor. Yani gidip de buradan bakacağınız zaman ilk başta sizin öyle çıkmamış olsa bile kalp kulvarını koyun, sonrasında korku, sonra bedeni koyun ve buraya girip de okuyun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Şu efsane videoyu izlemeyi unutmayın.